Aa, çok güzel tatlılar.
Ne yapıyorum bugün?
Aa, çok güzel.
Bugün menüde sütlü pirinç var. Sütlaç mı değil ha? Süt pirinç.
Sütlaç.
Sütlaç var. Şöyle.
Ama çok güzel olmuş. Üstü çok güzel kabuklanmış.
Ama şey ya.
Kimse bunu tutturamaz biliyor musun?
Bu ne biliyor musun? Bunu aslında fırına çektim benim şu kaplarım vardı.
Hı hı.
Yağ, süt yağlı ya ondan maşallah. Çok güzel oldu. Bu da Avustralya'dan kızım soğanını aldı geldi. Bu da böyle bir çiçek arkadaşlar. Böyle. Sütlaç çiçek. Bugün bu kadar arkadaşlar. Böyle. Sadece bugünlük günümüz böyle geçiyor. Bugün hava çok harika. Çok güzel. Bugün ne yapacağız? Aşağıya ineceğiz. Aşağıda işlerimiz var. Onları işleyeceğiz arkadaşlar.